Başka dersimizden merhaba arkadaşlar. Birinci dersimizde üslü ifadeler konusuna bakmıştık. Bugün doğal sayılarda işlem önceliğine bakacağız. Ee, üç artı beş çarpı iki işlemini ele alalım arkadaşlar. Bu işlemde acaba toplama işlemini mi önce yapacağız yoksa çarpma işlemini mi önce yapacağız? Bir baktığımız zaman düşündürtüyor değil mi? Bir karışıklık ortaya çıkıyor ve bu karışıklığı ortadan kaldırmak için işlem önceliğiyle alakalı birkaç maddelik açıklama yapmak istiyorum. Ondan onun sonrasında işlem önceliğini öğrenmiş olacağız. Yani hangi işlem daha öncesinde yapılmalı? Önce işte toplamayı mı yapmalıyız, çarpma işlemini mi yapmalıyız? Bunu belirlemek adına, yani ortadaki karışıklığı gidermek adına arkadaşlar birkaç maddeyle açıklamaya çalışacağım işlem önceliğini sizlere. Ee, doğal sayılarla işlem yaparken işlem önceliği sırası aşağıdaki gibi olmalıdır arkadaşlar. Önce üslü ifadeler, yani nasıl üslü ifadeler? Eğer bir işlemde üslü ifade varsa önce değerini yerine yazmakla başlıyoruz. Sonrasında parantez içindeki işlemler yapılır. Önce parantez içindeki işlem üslü ifadeleri değerini yazdık. Sonra parantez içindeki işlemleri yapıyoruz ve parantezi kaldırıyoruz. Daha sonrasında çarpma ve bölme işlemini yapıyoruz. En son ise toplama veya çıkarma işlemini yapıyoruz arkadaşlar. Örneğimizde inceleyelim. Ne diyor? sekiz çarpı parantez içinde beş artı yedi işleminin sonucunu bulalım arkadaşlar. Ne yapmamız gerekiyordu? Üslü ifade var mı bu işlemde? Hayır, üslü ifade yok. Ne var? Parantez içindeki bir işlemi yapmam gerekiyor. Önce ne yapmalıyım? beş ile yediyi toplamalıyım. Topladığım zaman on iki. Peki burada ne vardı? sekiz ile çarpma işlemi. Parantez içinde işlemi yaptıktan sonra sekiz ile çarpma işlemini yapabilirim. sekiz çarpı on ikide ne gelir arkadaşlar? doksan altı gelir. Bir sonraki örneğimize baktığımızda yedi çarpı dört artı sekiz çarpı iki. Ne biliyoruz arkadaşlar? Üslü ifade yok. Parantez içi yok. Parantezli bir ifade yok daha doğrusu. Ne var? Çarpma ve bölme toplama ve çıkarmadan önce yapılmalı. Doğru mu? Yani çarpma ve bölme işleminin toplama ve çıkarmaya göre işlem önceliği vardır arkadaşlar. Dolayısıyla önce buradaki çarpma işlemlerini yapıyorum. yedi çarpı dört yirmi sekiz artı sekiz çarpı iki on altı. Ne yaptım arkadaşlar? Önce çarpma işlemlerini yaptım. Daha sonrasında toplama işlemini yapacağım. yirmi sekiz ile on altıyı topladığımızda da ne geliyor cevabımız? kırk dört geliyor arkadaşlar. Öteki örneğimize bakalım. otuz altı bölü iki eksi dört çarpı üç. Ne dedik arkadaşlar? Çarpma ve bölme toplama ve çıkarmadan önce yapılır işlemde. Dolayısıyla şuradaki bölme işlemini yapıyorum. otuz altının ikiye bölümü on sekiz eksi, aynı şekilde yazıyorum.
dört ile ne yaptım? üçü çarptım. on iki ve on sekizden on ikiyi çıkardığımda da cevabım ne geldi arkadaşlar? altı geldi. Bakın dikkat edin. Ne yaptım? Çarpma ve bölme işlemi toplama ve çıkarmaya göre işlem önceliğine sahip olduğu için öncelikle çarpma ve bölmeyi yaptım arkadaşlar. Şu örneğe bakalım. iki üzeri beş artı dört parantez içinde artı beş çarpı üç. <clears throat> Ne yapmam gerekiyor? <coughs> Öncelikle üslü ifadeyi nin değerini yerine yazmam gerekiyor. Yani parantez içinde yazıyorum. iki üzeri beş neye eşit arkadaşlar? Hemen şu köşede hesaplayalım. beş tane ikinin yan yana çarpımı. iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki çarpı iki. Çarptığım zaman iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere iki on altı, on altı çarpı iki de otuz iki bulunur. Üslü ifadenin değerini yerine yazdım. otuz iki artı dört artı beş çarpı üç. Bir sonraki aşamam nedir arkadaşlar? Parantez içindeki işlemleri yapmak. otuz iki artı dört neye eşittir? otuz altıya artı geri kalan kısmına aynı şekilde yazıyorum. Peki ne var? Toplama işlemi var, çarpma işlemi var. Öncelikle hangisini yapmalıyım? Çarpma işlemini yapmalıyım. Daha öncelikli olduğu için toplamaya göre. otuz altı artı diyorum. beş kere üç ne yapar? on beş. Artık otuz altı ile on beşi toplayabilirim. Topladığım zaman da ne buluruz arkadaşlar? elli bir cevabına ulaşırız. <coughs> Bu işleme bakalım. Önce ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Parantez içindeki işlemleri yapmam gerekiyor. Yapalım. altı çarpı dört artı beş nedir? dokuzdur. Eksi ne yapacağım? on sekiz bölü parantez içindeki işlemi yapıyorum. altı eksi üçten ne gelir arkadaşlar? üç gelir. Ne var burada? Çarpma var, bölme var ve çıkarma var. Ne biliyoruz? Çarpma ve bölme işlemi toplama ve çıkarma işlemine göre işlem önceliğine sahiptir. Dolayısıyla önce çarpma ve bölme işlemini yapıyorum. altı kere dokuz arkadaşlar elli dört <clears throat> eksi on sekizin üçe bölümü de ne yapar? altı yapar. Cevabımız elli dört eksi altıdan kırk sekiz bulunur. Burası sanırım gözükmedi. Ne yaptık arkadaşlar? Önce parantez içindeki işlemleri yaptık. dört ile beşi topladım. altı çarpı dokuz oldu. Eksi on sekiz bölü parantez içindeki altı eksi üç işlemini yaptım. Buradan da on sekiz bölü üç geldi. Çarpma ve bölme, toplama ve çıkarmaya göre daha öncelikli olduğu için arkadaşlar Önce çarpma ve bölme işlemlerini yaptım. Yani altı kere dokuz elli dört eksi on sekiz bölü üçten de ne geldi? altı. En sonunda da elli dörtten altıyı çıkarıyorum. kırk sekiz bulunuyor. Buradaki örneğimize bakalım. Burada ne var? Bir üslü ifade var. Her şeyden önce ne yapmam gerekiyor? Üslü ifadenin değerini yerine yazmam gerekiyor. Peki üç üzeri dört kaça eşittir? dört tane üçün yan yana çarpımıdır arkadaşlar. Çarptığımız zaman üç kere üç dokuz. dokuz çarpı üç yirmi yedi. yirmi yedi çarpı üç de seksen birdir. Aynı şekilde yazıyorum parantez içinde. seksen bir eksi on yedi parantez kapatıyorum. Bölü sekizin karesi. sekizin karesini de yazalım. Aynı şekilde üslü ifadenin değerini. sekizin karesi nedir? sekiz çarpı sekizden ne gelir arkadaşlar? altmış dört gelir. Yazarsam seksen bir eksi on yedi bölü altmış dört haline dönüştü işlem. Baktığımız zaman seksen, şimdi ne yapmam gerekiyor? Parantez içindeki işlemi yapmam gerekiyor. İlk aşamam üslü ifadenin değerini yerine yazmaktı. İkinci aşama ne? Parantez içindeki işlemi yapmak. seksen birden on yediyi çıkarıyorum. altmış dört bölü altmış dört. Cevabım ne gelir arkadaşlar? altmış dördün altmış dörde bölümü bir gelir. Bir özelliğimiz var arkadaşlar. Çarpma ile bölme ve toplama ile çıkarma aynı önceliğe sahiptir. Yani çarpma ile bölme olduğu zaman bunların ikisi aynı önceliktedir. Toplama ve çıkarma da aynı önceliktedir. Aynı önceliğe sahip işlemlerde ard arda geldiklerinde işlem soldan sağa doğru yapılır arkadaşlar. Yani aynı işlem önceliğine sahip işlemlerde ne yapıyorum arkadaşlar? Soldan başlıyorum yapmaya. Gelin yapalım. otuz altı bölü altı bölü iki verilmiş. Ne yapmam gerekiyor? E, ikisi de bölme işlemi. E, ikisinin de işlem önceliği eş, eşit. Ama ne yapmalıyım? Soldan başlamalıyım arkadaşlar. Önce otuz altıyı altıya bölüyorum. Ne geliyor? altı geliyor. Bölü iki. Buradan ne gelir? altı bölü ikiden üç gelir. İkinci işleme bakıyorum. Ne yapıyorum? Önce zaten bölme var bakıyorum. Çıkarma var, toplama var. En öncelikli olan nedir zaten? Bölmedir. Bölme işlemini yapıyorum. kırk sekizi altıya böldüm sekiz. Eksi iki artı yedi. Burada hem çıkarma işlemi var hem toplama işlemi var. Ne yapıyorum arkadaşlar? Soldan başlıyorum. sekiz eksi iki ne yapar? altı. Artı yediden ne gelir arkadaşlar? on üç bulunur. Yani aynı işlem önceliğine sahipse Ne yapıyorum? Soldan başlıyorum arkadaşlar. Evet, iç içe parantezli ifadelerde de arkadaşlar önce en içteki parantezden işleme başlıyoruz. Bakalım örneğimizi inceleyelim. Ne demiş? on altı artı yirmi dört eksi köşeli parantez üç çarpı parantez beş eksi bir. Ne dedik? En başta yapmamız gereken neydi? Üslü ifade varsa değerini yerine yazmak. Burada bir üslü ifade var mı? Yok. İkinci aşama neydi? Parantez içindeki işlemleri yapmak. Peki kaç tane parantez var burada? İki tane parantez var. Peki ne yapmam gerekiyor? En içteki parantezden başlamam gerekiyor arkadaşlar. Başlıyorum. Şu ilk kısımları aynı şekilde yazıyorum. Bu arada düzenli yazarsanız hata yapma ihtimaliniz azalır arkadaşlar. Buna dikkat edin. Evet, içteki parantezindeki işlemi yapıyorum. beş eksi bir dört. Artık bunu parantezden kurtardım mı? Kurtardım. Sadece bir neyim kaldı? Köşeli parantezim kaldı. İkinci aşamada on altı artı yirmi dört eksi köşeli parantezin içindeki işlemi yapıyorum artık. üç çarpı dört ne gelir arkadaşlar? on iki. Ne yapıyorum? İşlemi başlıyorum soldan yapmaya. Toplama ve çıkarma aynı işlem önceliğine sahiptir. Aynı işlem önceliğine sahip olunca ne yapıyoruz arkadaşlar? Soldan başlıyoruz. Yapalım. on altı artı yirmi dört ne yapar? kırk yapar. kırk eksi on iki. Bu da neye eşit olur arkadaşlar? yirmi sekize eşit olur. İşlem önceliği ile alakalı alıştırmalar bu kadar da şey, e, özellikler bu kadardı arkadaşlar. Birkaç alıştırma yapıp bitirelim. Evet, yedi çarpı parantez içinde dört artı iki neye eşittir? Ne yapmam gerekiyor? Önce parantez içini yapmam gerekiyor. yedi çarpı dört artı iki neye eşittir? altıya. yedi çarpı altı neye eşittir arkadaşlar? kırk ikiye eşittir. İkinci örneğimize bakıyorum. on iki çarpı parantez içinde on beş eksi dört. Ne yapmam gerekiyor? Önce parantez içindeki işlemleri yapıyorum arkadaşlar. Yani on iki çarpı on beş eksi dört ne yapar? on bir yapar. Evet, on iki ile on birin çarpımı da bize neyi verir arkadaşlar? Çarptığınız zaman yüz otuz iki sonucuna ulaşırsınız arkadaşlar. Evet, dokuz bölü parantez içinde yedi eksi dört verilmiş. Ne yapıyorum? Önce parantez içindeki işlemi yapıyorum. yedi eksi dört nedir? üç. Önde ne var? dokuz bölü üç. Bu da neye eşit olur? üçe eşit olur arkadaşlar. Dördüncü örneğime bakıyorum. sekiz çarpı yedi artı yirmi üç. Ne yapmam gerekiyor? Çarpma toplamaya göre öncelikli olduğu için önce çarpma işlemini yapıyorum. sekiz kere yedi kaçtır? elli altı artı yirmi üç. Cevabım ne gelir arkadaşlar? yetmiş dokuz gelir. Beşinci örneğime bakıyorum. ikinin küpü artı dört parantez içinde yazılmış çarpı üçün karesi. Ne var arkadaşlar burada? Üslü bir ifade var. Üslü ifade verildiği için önce ne yapmalıyım? Üslü ifadenin değerini yerine yazmalıyım. Köşede hemen yapıyorum. ikinin küpü dediğimiz şey üç tane ikinin yan yana yazılıp çarpılmasına eşittir. Bu da ne gelir? iki kere iki dört, dört kere iki sekiz gelir arkadaşlar. üçün karesi neye eşittir peki? üçün karesi de yan yana iki kere yazıp çarpmamız istenmiş. üç kere üç de ne yapar? dokuz yapar. Şimdi ne yapıyorum? Üslü ifadenin değerlerini önce yerine yazalım. Parantez içinde ikinin küpünü ne bulduk? sekiz artı dört çarpı üçün karesini ne bulduk arkadaşlar? dokuz bulduk. İşlem bu hale dönüştü. Ne yapıyorum artık? Parantez içindeki işlemi yapıyorum. Üslü ifadenin değerini yerine yazdım. Sırada ne var? Parantez içindeki işlem yapılır. sekiz artı dörtten ne yapar? on iki. on iki çarpı dokuz haline aldı. on iki çarpı dokuz da arkadaşlar çarptığımız zaman yüz sekiz yapar. Evet, altıncı örneğim, son örneğime de bakıp bitiriyorum. Burada da ne var arkadaşlar? elli yedi eksi köşeli parantez içinde yedi artı parantez üç artı iki çarpı dört gibi bir ifade var. Ne yapmam gerekiyor? Parantez içini yapmam gerekiyor. Peki kaç tane parantez var? iki tane parantez var. Hangi parantezden başlamalıyım? En içteki parantezden işlemi yapmaya başlamalıyım. Geri kalan kısımları aynen yazıyorum. elli yedi eksi yedi artı parantezin içindeki işlem ne? üç artı iki yani beş. beş çarpı dört. Ve aşağıya geçiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Yine parantez içindeki işlemi yapacağım. Peki parantez içinde nasıl bir işlem var? yedi artı beş çarpı dört. Burada baktığımız zaman öncelikli işlem hangisi arkadaşlar? Çarpma işlemidir. Önce çarpma işlemini yapacağım. Sonra yedi ile toplayacağım. Yapalım. elli yedi eksi yedi artı beş çarpı dört yirmi. Yani parantezin içinde de işlem önceliğine bakıyoruz. Çünkü önceden mesela parantezlerde ne vardı? Sadece tek işlem vardı. Yapıyorduk. E burada ne var? Parantezin içinde iki tane işlem oluştu. O zaman ne yapacağım? Parantezin içinde de işlem önceliğine dikkat etmek zorundayım arkadaşlar. Burada yapınca ne geldi? elli yedi eksi, artık parantezin içini tamamlayabilirim. yedi artı yirmiden ne gelir? yirmi yedi gelir. elli yediden yirmi yediyi çıkarınca da otuza eşit olur arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadar. Başka bir derste görüşmek dileğiyle.